Herkese merhabalar. Burası Avvagcom Gizli Özellik ve Donanım Ekleme Merkezi Manisa YouTube kanalımız. Bu aracımızı geçen haftalarda yapmıştık. Fakat şimdi videosunu çekmek nasip oldu. Aracımız iki bin yirmi model Passat Business. Aracımızda neler yaptık arkadaşlar? Adaptif Cruise kontrolümüzü yaptık. Seramik logomuzdur. İçerisinde radarımız mevcuttur. Ön camını değiştirdik. Kameramızı içerisine koyduk. İçerisinde kameramız mevcut. Aracımıza otomatik vakumlu bagaj montajını yaptık. Kumandadan açıp kapatabilirsiniz. Ayrıca düğme üzerinden kapatabilirsiniz arkadaşlar. Logo üzerinden açtık. Kumandadan kapatacağız şimdi. Vakumumuzdur arkadaşlar. İçerisinde yaptığımız ekranı göstereyim. Aracımızda normal analog ekran mevcuttu. Biz yeni nesil hayalet montajını yaptık. Renk ambiyanslarını ekledik. Bu şekilde lane assist, A C C, hız sabitleme ve sınırlayıcı görebilirsiniz. Ayrıca front assistimiz de mevcut. dört tane modu vardır. Bu şekilde görebilirsiniz. Ayrıca yeni nesil ışıklı vites topuzunu yaptık. Ve orijinal yerine kablosuz şarjımızı içerisine koyduk arkadaşlar. Ön konsolumuz bu şekilde. Kameramızın, şerit takip kameramızın olduğu yer. Müşterimize hayırlı olsun. Full'e yakın, otonom sürüşe yakın bir araç yaptık arkadaşlar. Bizleri takipte kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.